Ben kötüyüm.
Gidişin olsun da gelişin olmasın lan.
Ya sen bir sus ya. Hep amma çene var ha sende de.
İyi de ondan niye uğraşıyorsun Kıymanı var, yumurtanı var, yapıp da gelsene şuraya.
Orospu karı da yok la bu çene.
Baba sen de tam bir kaynana olacak tipsin.
İşimize gelmiyor değil mi? Ah bir işimize gelen bir şey oldu mu ama babanızdan iyisi yok.
Bu su nereden geldi?
Nereye götüreyim?
Nasıl?
Ona
Ne? Ben de videodayım ha.
A, B, C.
Fa
Bu milyar.
Sen aptal.
Telefonum verme Musti. Hangi bir telefonu? Babam bir telefonu.
Ne midem mi vardı? Ben çöp kamyonu sandım. Ben de bebeği.
Bir dakika. Videomuzu bitireceğim. Benim kamışlarım oçe popüler kültüre köle gibi yakış ama lafa gelince mal tu ank ey ey mus bokum ye.
Mal Yunus. Afiyet olsun. Geçen Yunus bir tutmuşuz, bir öpüyorum aga. Değil mi lan mal?
Sen mi beni, ben mi seni?
Ben seni.
Ersin, ben mi Musa tutmuşumdur, Musa mı beni?
Sınırsız bir eğlenceye hazır olun.
Bilmem. Sağ ol.
Maşa ile Koca Ayı bölümleri, kedi taklidi yapan bir rakunun
Ve
Al öpüyorum.
eğlenceli maceralarıyla yeni dizi Tapi, Tapos ailesinin çılgın serüvenleri, Breezy ve
Bok gibi yüzün var.
öpme lan o zaman.
Levike'nin yepyeni kovalamacaları ve 44 kedinin birbirinden eğlenceli maceraları Cartoonito kuşağında sizleri bekliyor.
Bebek poposu gibi yüzün var. Yumuşacık.
Bu muhteşem eğlenceyi sakın kaçırmayın.
Ersin, en çok Musa'nın mı yanağı yumuşak, benimki mi?
Cartoonito kuşağı hafta içi her gün sabah 10 1.30 arasında Cartoon Network'te.
Bilmiyorum. Bence Yunus'un yüzü bebek poposu gibi.
İyi hisset çocuğum. Çünkü iyilik seninle başlar.
Gerçiniz gücüyüz dayı.
İyi hisset. Gözlerindeki heyecan yüzyıllara destan yazar. Sen iyi hisset ki çocuğum, yarınlar bayram olsun.
Neyse.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Oba Makarna.
Bu 23 Nisan, yüzyıllık bir destan. Ufukta parlak bir gelecek var.
Ne 23 Nisan'mış be amına koyayım.
Bu coşkuyu hiçbir güçlük engelleyemez.
Müzik koy.
Milyonlarca evde bayram var.
Aynen.
Ama o kadar ses çıkmıyor oyunda.
Çok da sikeceğim.
Bambi var benim.
Bemile.
Hey çocuklar!
Bemiye. Bemiye.
23 Nisan'da Kral Şakir'le evinizde eğlenmeye ne dersiniz?
Yuna. Hele bir kere öpeyim mi?
Kral Şakir şarkılarından oluşan videoları izleyin.
Durursan utanırsın. Söyleyemez.
Seçin ve başlayın çekime. 24 Nisan'a kadar
Hepinizin amına açasına.
Beğenileri toplayın, sürpriz hediyeleri kapın.
Ben videoda istediğim kadar küfür edeyim, kimse anlamaz.
Kral Şakir Çizim Atölyesi İstanbul
Ben de iyiyim, kimse anlamaz.
Web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızda İstanbul eğlencenin başkenti.
Videonun sesini kapatıp arkaya müzik efekti koyun.
Çocuğunuz bilimle tanışsın, teknolojiyi yakından tanısın, mühendisliğin harikalarını keşfetsin, matematiği sevsin, sanatın gücünü, tılsımını hissetsin ve geleceği yazmak için kodlama öğrensin ister misiniz?
Sonra nasıl büyüyor, nasıl büyüyor anlayın.
Afacan Hayri ve Düş Yeri'nin çok sevdiğiniz tüm kahramanları yardımınıza geliyor.
Evet, evet, evet.
Düş Yeri Kitap Sistem Ağı ve kodlama serileriyle çocuğunuz için öğrenme eğlenceye
Ya tamam Yunus, anlıyorum, beni seviyorum.
En büyük fena, en büyük fena.
dönüşüyor. Düş Yeri Kitap Sistem Ağı öykü kitapları ve kodlama öykülü etkinlik kitapları her biri sadece 3 lira 95 kuruşa tüm A101'lerde.
En büyük Allah Fener'e yallah Beşiktaş'a kış kış Galatasaray'a kupa kalmış.
Yok Galatasaray'a yarrak yalamak kalmış değil mi abi?
Ha, fena
O yüzden mi?
Akıl beş karış havada olan nesillerimize uzaktan
yalıyordu doğru.
O yüzden mi Galatasaray hep şampiyon, Fener'se ağlayan taraf?
eğitim sürecinde kocaman destek Epalikit.
Hı hı.
Çocukların ihtiyacı yüksek DHA oranı, katkısız içeriği ve muhteşem tadı ile omega 3 desteği
Tavuğun yavrusunun dedi civciv, Fener de bebek gibi ağlıyor işte.
Lan.
Epalikit eczanelerde.
Ya ben ne yaptım ona kız?
Çocuğunuzun bağışıklığını desteklemek için C, D vitamini ve çinko içeren Redoxon Kids şimdi yeni ekonomik
Evet bana kız. Galatasaraylıyım var mı bir diyeceğim.
Özür dilerim.
paketinde. Redoxon Kids'le gardını al.
Bayer'den. Onlar bugünün çocukları, yarının Türkiye'si.
Bu işin sonu kötü kanka. Sen bundan çabuk ayrıl.
Ayaklarının şimdiden
Ya sen video çekiyordun değil mi? Allah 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 Allah.
Hepinizin amına.
Bugünlük bu.